Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Survival Games'in bilmediğim bölümüne hoş geldiniz. Ee, neydi lan? Ha, Solar Frost map'indeyiz, yanımda kimse yok. Arkama doğru gideceğim. İyi, hep burada bu rotada doğuyorum yani oradan kılıç çıkarsa büyük ihtimal oyunun kazanma ihtimali yüksek olacaktır. Yani kılıçla çıkarım umarım. Oltada kılıç çıksın, oyunu kazanırım büyük ihtimalle. Aynen, iki tane tier bir chest var. Ve kılıç çıkmadı. Öbürünü de hızlıca almam lazım. Çünkü geliyorlar bazen de buraya. Ah, şansa bak işte. Bak görüyorsunuz değil mi? Çıkmaz bir şey. Bö. Oh, kılıcı var sandım lan. Tahta şeyi çıkarınca birden korktum. Hemen buradan sola dönelim bari. Hayır ya, takılma şurada. Heh. <laughs> İyi oldu. Tamer de gelemedi bugün. Ve kılıcım var. Şimdi adam kestik. Aynen, o adamda bir şeyler varmış gibi hissettim ben. Oraya girelim direkt. Adamı kesmeye çalışacağım. Ve varmış da adamda item. Oh, yapılı varmış. Oh, bu iyi oldu işte. Yapılı olması bizim için iyi oldu. Ve aldık hepsini. İyi. Şey atmayacaktım <laughs> zaten. Güzel güzel de. Şimdi birkaç kişi kessem benim için daha da iyi olacak. Yani e, deri setle olmuyor. Var adam chest plate şey olsaydı. <laughs> Ananı satayım. Ben bunları <laughs> buraya koyarım ne var ya. Yeter ya. Tamer'i bekliyorum beyler. E, video çekecektik. Tabi gelemedi. Ben de dedim tek çekeyim bari. Ay senin. Huh, hadi bismillah. Şuradaki yurtuyu da almadıysa alalım. İnşallah çıkabilirim. Bazen yapıyorum bu parkurda, bazen yapamıyorum. Evet. Evet, yaptım. Güzel. Şunu alalım da yine de. Tamam. İyi yine. Şurada bir yer double vardı sanırım. Yani ben böyle hatırlıyorum. Bilmiyorum da. Double chest on. Ah! Ağzına kırayım. Vurma. Görmedim. Görmedim, kaç. Görmedim ya. Of. Niye böyle oldu ya? Taşlık alan da yok, kesemem. Yani kılıç ay yakacağım filan da. Yemek yemem lazım böyle kesmem için. Abi görmedim adamı. Hayır. Kanka gel yardım et. Help. Lan yardım. Mal mıdır nedir ya? Kanka kapışın. Allah aşkına yapılı yiyeceğim yoksa. Ya bırak yapılıyı. Aa! Vurmadı, yapılı yiyeyim. Kanka yardım et. Huh. Kanka yardım et. Ha, helal lan sana. Thank you. Abi ben bu adama niye daldım bilmiyorum ama kestik. Arkamdaki de gelmesin, deathmatch zaten.
Uf, çok fena heyecan yaptım şu an. Adam nerede? Aa, adam yok. Abi ok falan yaparım da adam nerede? Tamam. Şurada ok yap. Hayır be, ne yaptım? Adam şurada beyler. Gireceğim. Girmeyeceğim ben ya. Korkuyorum. Vallahi korkuyorum. <gasps> Tuzak mı lan? Adam şurada beyler. Nasıl gittin lan oraya? Oğlum ne oluyor bilmiyorum. Dur, dışarıda adam. Hadi on saniye. Belki vururum, bir şeyler yaparız yine. Adam abi nerede ya? Dur, şurada herhalde adam. Aynen, büyük ihtimal burada da. Türk. Team. Türk var mı? Video please. Yuki. Team. Hemen kaçacağım abi şöyle. Yük. Team. Lan Yuki. Sadece ibnelik yapma. Team. Team. Lan mal. Ulan ben bu adamı keserim bak. Clean up yapacak öbürü sana salak. Adam. Hayır be. Lan ne oluyor? Abi sinir oldum. Bu ite de Gapple çıkıp durmuş. Korkuyorum şu an. Abi lag girdi. Yapma bak şunu bana. Lag girip duruyor bana ya. Hayır be, hayır. Abi lag girdi. Adama da girdi de şu an. Bak bak salaklar bunlar. Seni keseceğim oğlum ben, sen şerefsizlik yaptın bana. Ye şunu ya. Kes kes kes. Dal ona dal. Öldüm öldüm. Öldüm öldüm. Can da olsun bari. Sen de ne mal adamsın be. Üf. Delirtti ya. Tamam. Bu şerefsiz de Clean Up'ın babasını yapmaya çalışıyor da. Senin de ben var ya server mısın ne boksun. Dalsana. Lan dalsana adama mal. Canım az benim.
Alsana oğlum, al. Deli ya deli. Kestim be. Sana ben bu oyunu verir miyim salak? Al G G. Al be. Çıktı oyun Allah aşkına. Ulan videoyu uzattılar yemin ederim. Kesiyordum ikisini de. O Yakus bunlarını ibnelik yaptı. Evet arkadaşlar, videonun teşekkürler. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Daha fazla video istiyorsanız, yani daha hızlı istiyorsanız videoyu like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay. Ve bu arada yeni skin'i göstereyim sana şöyle. Lan abi. Gördüğünüz gibi yeni skin şöyle. Böyle yaptım. Görüşmek üzere, bay bay.